Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle alerjik bebekler için yumurtasız pankek yapıyoruz. Malzemelerimiz yarım muz. Bunu şöyle güzelce eziyoruz. Yumurtanın yerini burada muz tutuyor. Evet, bunu kattık ve iyice ezdik. Şimdi 2 yemek kaşığı ev yoğurdu, 3 yemek kaşığı peynir altı suyu. Peynir altı suyunuz yoksa su katabilirsiniz onun yerine. Tabii ki peynir altı suyu çok çok faydalı. Kalsiyum emilimini arttırıyor, kemiklerin güçlenmesini sağlıyor, antibiyotik etkisi var, vücudu mikroplara karşı koruyor. 3 yemek kaşığı tam buğday unu. Tam buğday unu yoksa yulaf unu da kullanabilirsiniz. Normal un kullanabilir miyim diye çok soruluyor bana. Normal un kullanabilirsiniz ancak normal unun hiçbir besleyici özelliği yok. O nedenle normal un kattığınızda bebeğiniz için hiçbir besin değeri kalmıyor ve işlenmiş olduğu için tercih etmemenizi tercih ederim. Yani tam buğday unu, yulaf unu, siyez unu, mısır unu, onları tercih edebilirsiniz. Tabii ki güvendiğiniz yerlerden, güvendiğiniz markalardan almak şartıyla. Evet, bunu da iyice karıştırdık ve çok az da şöyle zeytinyağı döküyorum. Şöyle. Pişirirken ekstra tavama yağ sürmeyeceğim. O nedenle şimdi içine kattım. Alerjik bebekler de çok fazla var çünkü ve yumurta yiyemiyorlar. Ben pankek ve krep, omlet tarifi verdiğimde hemen alerjik bebek anneleri bana yazıyor. Lütfen yumurtasız da tarif verir misiniz diye. İşte bu tarif tam size göre. Evet, karışımımız hazır. Şimdi tavamızı ısıtıyoruz. Tavamızın iyice kızgın olması çok önemli. Ve tavamız ısındıktan sonra pankeklerimizi pişirmeye başlıyoruz. Evet, tavamızı iyice ısıttık ve birer yemek kaşığı alıp tavamıza pankeklerimizi koyduk ve pişirmeye başladık. Ve pankekimiz hazır. Bu arada püf noktası olarak mutlaka ısınmış tavada çok kısık ateşte pişirmeniz gerekiyor. Yoksa içi çiğ kalabilir. Buna da dikkat ederseniz sevinirim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. <laughs> Kanalıma abone olarak diğer tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.